Evet. Mor menekşemiz. Bu katmerli mor menekşe. Çok güzel çiçek açtı. Yerini çok sevdi. Burada uzaktan güneş ışığı geliyor. En alttaki yapraklarından aldık ve diktik. Gördüğünüz gibi burada daha küçük olanları da var. Bunlar da yeni yeni çiçek açıyorlar. Bakın işte katmerli. Bunların da yaprakları katmerli. Menekşelerin bakımı çok kolaydır. Aslında çok zor gibi görünen ama çok yetiştirmesi kolay bitkilerdir. Biz bunları en alttaki yapraklarından aldık. Direkt toprağa dikerek ya da suyun içinde köklendirme yaparak diktik. Sadece kışın soğuk ortamlarda olmaması gerekiyor. En önemli özelliği o, soğuk ortamlarda yaşayamazlar. Belirli bir sıcaklığın altına düşmemesi gerekiyor sıcaklıkları. Yani çok güzel bir bitki. Her evde çok kolaylıkla yetiştirebileceğiniz bir bitki. Menekşe.